Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz çocuklar?
Hastaneye gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün hastaneye gidiyoruz. Biliyorsunuz Ayaz'ın ayağı çatlamıştı. Şimdi kontrole gidiyoruz. Bakalım alçıyı çıkaracaklar mı yoksa tam alçı mı yapacaklar? Ona bakacağız. Hadi kalkın bakalım. Yavaş yavaş git, tamam mı oğlum? Sakın düşme. Hadi yürü bakalım kızım. Koş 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 koş. Hemen hastaneye gidelim. Randevumuza geç kalmayalım. Oğlum yavaş yavaş git, tamam mı? Çorap giydirse miydim sana diğer ayağına? Üşüyor musun?
Yok.
Tamam, yavaş yavaş ama, tamam mı? Yavaş yavaş inin, tamam mı? Aa, Ayaz inmişsin oğlum. Hadi yavaş yavaş yürü bakalım. Koluna geçeyim mi oğlum? Dikkatli ol, tamam mı? Hadi git arabaya bin bakalım. Yürü kızım. Yürüyün bakalım. Hadi geç geç. Yavaş yavaş geç oğlum. Hadi geç bakalım. Dikkatli ol, tamam mı? Hadi Ada sen de geç. Evet arkadaşlar, hastaneye yetiştik şimdi. Doktorun yanına gidiyoruz. Hadi bakalım. Ayaz inşallah alçını çıkarırlar, bir daha taktırmazlar. Bakalım ne yapacaklar.
Ağlasın da ağlar ağlar.
Ağlamaz kızım, ağlamaz. Neden ağlasın ya?
Ağlasın.
Diğer tarafa geçeceğiz. Yok kızım, ağlamasın, yazık abi. Zaten ayağı çok ağrıyor. Neden ağlasın?
Ağlasın yine de.
Hayır kızım ya. Şöyle yavaş yavaş, tamam. Hadi bakalım. Evet, sıramız geldi zaten, gidip bakalım.
Ne yapsınlar?
Ayaz'a iğne mi yapsınlar diyeceksin doktora. Hayır kızım, abi yazık. Hayır kızım, Ayaz'a yapmasınlar.
Yapsınlar.
Ama sen hastaydın diye sana yapmışlardı. İşte buraya geçeceğiz Ayaz. Ayaz'ın sırası gelsin, buraya geçeceğiz, tamam mı? Burada bekliyoruz şimdi kızım. Sana iğne yaptılar diye Ayaz abiye de mi yapsınlar kızım? Olmaz kızım. Olur mu? Şimdi sıramız gelsin, içeri geçeceğiz Ayaz. Korkuyor musun? Evet, bekliyoruz kızım şimdi sıramızı. Sıramız geldiği zaman içeri geçeceğiz. Ayaz duydun mu kardeşin ne diyor? Abime de iğne yapsınlar diyor. Kızım abinin iğnelik bir durumu yok ki. Neden abiye de iğne yapsınlar diyorsun? Neden kızım? Ama abi yazık değil mi? Baksana ayağına ne olmuş. Ayağı çok acıyor kızım. Ada da tekerlekli sandalyeyle oynuyor. Oynama kızım, oynama. Hadi şimdi sıramız gelecek. İçeri geçeceğiz. Bak abiyi düşürürsün ha Ada. Ada yavaş, abinin ayağına basma, tamam mı? Hayır yürütme kızım, sıramızı bekliyoruz. Yavaş oğlum, çek. Çekme ayağını.
Geçmiş olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi Ayaz'ın alçısını ayağından çıkardılar. Doktor ayağını görecekmiş. Bakalım ayağına ne olmuş. Evet, şimdi doktorun yanına geçeceğiz oğlum. Bakalım ayağın için ne söyleyecek sana.
İnşallah.
Ne oldu kızım, neden gülüyorsun? Çıkardılar mı abinin alçısını?
Sağ ol, geliriz inşallah.
Ada da sevindi Ayaz'ın alçısını çıkardılar diye. Evet kızım. Ada da sevindi alçıyı çıkardılar diye. Şimdi doktorun yanına geçeceğiz tekrar. Evet, şimdi hasta çıksın, doktorun yanına geçireceğiz Ayaz'ı. Ayaz, nasıl hissediyorsun? Alçını aldılar. Baksana Ada ne kadar çok sevindi. Dokunma kızım, dokunma. Abinin ayağı hala ağrıyor. Doktor ayağını görmek için alçıyı çıkarttı. İnşallah tekrar alçı istemezler oğlum. Bakalım şimdi doktor karar verecek, tekrar alçı istenecek mi istenmeyecek mi diye. Evet arkadaşlar, yine doktorun yanına geçtik ve çıktık. Şimdi Ayaz'ın ayağına film çektirmeye gidiyoruz. Tekrar röntgen çekileceğiz. Hadi yürüyün bakalım. Ada da ne kadar sevinmişti alçının alındığına. Değil mi kızım? Hadi bakalım. Şimdi röntgen çekilmeye gidiyoruz arkadaşlar. Hadi kızım sen de yardım et bakalım nenene. Abiyi itin. Hemen film çektirelim. Ve doktorun yanına geri gelelim. Bakalım doktor bize ne söyleyecek. Ama doktoru duydun mu Ayaz? Hafif bir çatlak varmış dedi. Bakalım filmde de ne çıkacak. Evet, şimdi film çekilmeye gidiyoruz. Az kaldı. Efendim kızım.
Ben dondurma.
Doktoru çok mu seviyorsun? Neden? Ayaz abiye iğne yapmadığı için mi? Ayaz'ın ayağındaki alçıyı aldığı için Ada doktoru çok seviyormuş. Evet, şimdi röntgen çekilmeye gidiyoruz. Ayaz'a baksanıza nasıl etrafa şaşkın şaşkın bakıyor. Kızım bu tarafa gel bakalım. Yavaş, önüne bak. Hadi az kaldı, yetişmek üzereyiz. Şimdi röntgenimizi çekilip doktorun yanına geri gideceğiz. Adaya da baksanıza nasıl abisinin yanında durmuş. Yanından hiç ayrılmıyor. Doktor alçıyı çıkardığı zaman ne kadar çok sevindi. Evet arkadaşlar, biz şimdi röntgen çekildik. Doktorun yanına da geçtik maalesef. Ayaz'ın tarak kemiği çatlamış. Ayağındaki tarak kemiği çatlamış. Şimdi tekrar alçı yapacağız. Ayaz bu defa tam alçı yapacaklar. 10 gün boyunca Ayaz ayağa kalkmayacak. 10 gün sonra tekrar kontrole getireceğiz Ayaz'ı. Şimdi sıramızı bekliyoruz arkadaşlar. Alçı odasına geçeceğiz. Alçı yapacağız Ayaz'a. İçeride burada gördüğünüz gibi. Sıramızı bekliyoruz şimdi. Ayaz korkuyor musun? Ada. Ada. Kızım abinin ayağını tekrar alçı yapacaklarmış, duydun mu? Abi ayağa kalkamayacak yine. Bol bol yatak istirahati yapacaksın Ayaz. Baksana Ada sana gülüyor.
Sana bunu.
Evet, Ayaz'ın sırası geldi. Hadi geç bakalım. Geç. Geç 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 geç. Evet arkadaşlar, şimdi çıktık doktordan. Baksana abinin ayağına ne yaptılar kızım, görmüyor musun? Niye ağlıyorsun? Baksana abinin ayağını alçıya aldılar. Ayaz'ın ayağını alçıya aldılar arkadaşlar. 10 gün boyunca alçıda kalacakmış öyle. Artık 10 gün istirahat Ayaz, dinlenme olacak sende. Kızım, 10 gün boyunca abi seninle oynayamayacak kızım, baksana. Hadi bakalım gidiyoruz. Hadi hadi nenesi. Hadi eve gidelim. Ayaz ayağını uzatsın. Ağrıyor mu ayağın oğlum? Çok mu sıcak? Yanıyor değil mi? İdare edeceksin artık 10 gün boyunca öylesin oğlum. Dikkat et bir daha. Koştuğun zaman falan dikkatli ol. Şöyle Ayaz'ı ben biraz yürüteyim. Evet, eve gidiyoruz oğlum. Böyle rahatsın ama işte sekmiyorsun, gördün mü? Sana değnek almamız lazım artık. 10 gün boyunca ne yapacaksın Ayaz yatakta ya? Arkadaşlar 10 gün boyunca Ayaz yatakta kalacak ya. Ne yapacağız öyle oğlum 10 gün boyunca? İnanmıyorum. Neyse şimdi seni götürüp arabaya bindireceğiz. Hadi bakalım. Evet, işte gidiyoruz. Arabaya kadar seni böyle alalım Ayaz. Sonra arabaya binersin, tamam mı? Evet. Ada nerede kaldı ya? Ada da arkada kaldı arkadaşlar. Şurada bekleyelim. Şimdi deden gelecek bizi alacak, tamam mı Ayaz? Ayaz 10 gün boyunca ne yapacaksın yatakta ya? Daha bir gün Ayaz yatakta kaldı arkadaşlar, çok sıkıldı. Bakalım 10 gün boyunca nasıl geçecek zaman. Artık bol bol kitap okursun Ayaz. Şimdi dedeni bekliyoruz. Deden gelecek bizi alacak ve eve gideceğiz. Pamuk şeker mi istiyorsun kızım?
Evet.
Hadi gel pamuk şeker alalım. Koş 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 koş. Dur bir tane vereyim ben sana. Bunu alalım mı kızım? Ama çıkmıyor. Al bakalım Ada. İşte pamuk şekerin. Hadi kızım aldık. Hadi abiyle. Abinin yanına geç bakalım. Bay bay yapalım arkadaşlara. Adaya pamuk şeker aldık. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.